Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ben giriş yaptım. Evet arkadaşlar, oley. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Hadi gel ya. 2 saatten beri dolaşıyorsun zaten oralarda. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ha?
Ya sana ne ya?
Senden bana ne saman ye. Daha araba kullanmayı bile bilmiyor bebek ya.
Biliyorum ki.
Ya niye arabadan attın? Sen nereyi biliyorsun? Nereyi biliyorsun?
Kalk süreyim.
Of al al sür. Hadi sür. Süremezsin ki. Bak başımızı sürme.
Ama anlat. Ya he ya.
Sürme sürme bak sürme. Hayır bak süremez. Bak yapma. Ehliyetin yok. Ehliyetin yok.
Var benim ehliyetim be.
Ya nereye var? Nereye var? Ya yamuk yamuk gidiyorsun zaten. Hadi. Ya in şu arabadan bak lütfen. Ya lütfen in bak. Lütfen ya. Hayır. Hayır. Arabamı çarptılar.
Benim de arabam bir kere.
Arabam.
Yürü, yürü, ben verdim.
Ablacığım cidden çok özür diliyoruz. Siz ne yaptınız? Siz çocuklara ne yaptınız?
Kızım kaç anam kaç ya.
Bence de kaç. Geliyor. Ne yaptınız?
Kaç.
Siz ne yapıyorsunuz?
O abladaki nasıl bir ses artık?
Ya. Bilmiyorum ki.
Kaç. Kaç.
Polisleri gördünüz hapsızları. Hepinizi bir bulun kasacağım sizlere. Sizi beyninizi Allah bulla edeceğim. Burnunuzdan sokağa koyacağım. Ağzınıza dişleri sokacağım. Gidin.
Beddua diyor bu kadın bize.
Ya beddua etmiyor, tehdit ediyor kızım. Onu da kızım sen nereye gittin?
Neredesin?
Sen nerede? Yani sesin geliyor ama kendin yoksun. Ben orada gördüm. Seni gördüm gel. Gel buraya. Öldüreceğim sizi. Geliyor gel buraya gel. Ya kadın bizi öldürdü kızım. Of ne yaptın sen, ne yaptın? Ben sana kaç kere dedim arabayı bak yeni almıştım. Yeni yeni. Of ya. Of ne yaptın sen ya?
Ya benim sağlamım pek. Benden önemli pek o araba.
Evet senden önemli. Seni ben 1 liraya bile, seni ben kaç liraya satabilirim?
Kaç?
Seni almazlar. Kilolusun oğlum sen. Kilolu kilolu. Bacaklarından et sarkıyor. Et. Seni almazlar. Seni pişirirler. Afrika'ya götürürler yemek için ya. Ayıp ya.
Ne?
Sana ayıp ya. Yeter artık ya.
Sen bana.
Of, her şeye zarar veriyorsun. Her şeye. Ne yapacağım ben şimdi? Arabamı daha yeni aldım. Sen ödeme onun parasını. Evin kirasını ben ödeyeyim. O arabanın taksitlerini ben ödeyeyim. Bilen kim? Zarar veren kim? Sen. Ayılınla her şeyi baş ediyorsun sen. Ayı. Of, zaten bak sinirlerim bak bozuk zaten bu aralar.
Öyle mi? Ayı mıyım ben?
Ayısın. Ay çok güzel değil mi? Ya bir tencere yemek yapıyorum ben. Bir tencere.
Ya bir git ya, aç kapıyı aç.
O bir günde biter mi ya? Aa, dur gitme. Hayır şaka yaptım. Tamam tamam. Gidersen git be. Bana ne?
Ben kendimi yine tutacağım be. Seninle mi uğraşacağım ben?
Tut zaten tut. Bak şurada hemen yanımdaki ev var. Bak hemen hemen yanımda. Orayı tut istiyorsan. Gıcık ya. Of. Ya of ya. Bu ses ne bu saatte ya? Saat kaç daha ya? Of nerede bu ya? Allah Allah hiç kimse yok. Allah Allah. Sen kimsin ya? Bahar?
Sen kimsin mi?
Bahar sen misin? Ben seni oradan şey gördüm yani. Aa sen mi geldin? Gel gel içeri hemen. Ya ben seni çok merak etmiştim biliyor musun?
Sen beni mi merak edeceksin?
Evet seni çok merak ettim. Ya canım arkadaşım benim.
Al ya bunu al.
Aa, canım arkadaşım bak. Ben cidden kusura bakma bak. Ben cidden seni çok aradım. Nerede olduğuna bak. Neredeydin canım arkadaşım sen?
Neredeydim biliyor musun? Cehennemin dibinde.
Ya neden öyle konuşuyorsun? Özür diliyorum bak. Bak ben sensiz nasıl olduğunu anladım bak.
He he kesin. Al ben senin burada 6 tane market. Bunu vermeye geldim.
Hayır asla seni bırakmam. Asla kapıyı kilitledim. Çıkamazsın.
Ya ben ev aldım oradan.
Ev mi aldın?
Al bunları da. Al.
Ama o eve hemen bekleyeceğim. Hemen tapusunu alıyorum.
Allah Allah.
Tamam o zaman burada kalacaksın. Burada kalacaksın dedim.
Bana ne?
Burada kalacaksın, burada kalacaksın. Yeter artık ya. Bak lütfen lütfen bak lütfen ya.
Sen beni istemiyorsun ki. Neden ben burada kalayım?
Ben sana orada şaka yaptım. Kusura bakma bak lütfen ya. Lütfen bak.
Tamam aç şu kapıyı aç.
Açmayacağım. Gidemezsin. Asla gidemezsin. Asla izin vermem.
Aç.
Gel şuraya.
Aç dedim.
Ya hayır.
Açmıyor musun?
Açmıyorum. Var mı? Ha, ne yapacaksın?
Açmıyor musun?
Açmıyorum.
Tamam. Tamam. Sen bunu hak ediyorsun sen şu an.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Alo. Bir ihbarı bulmak istiyorum.
Hayır! Hayır! Hayır ya! Yeter!
Benim bir tane arkadaşım var ve beni zorla evin içine aldı. Onu lütfen tutuklar mısın?
Hayır. <laughs> Hayır ya.
Rica ediyorum.
Ya bu olamaz. Neden beni tutuklandırıyorsun sen? Amacın ne?
Ha, hatta kaç numara diye soracaksınız. Ben size numarasını direkt mahallesini söyleyeyim. Adı Kumsal zaten. Mahallesi
Hayır.
Çiçek Mahallesi.
Hayır.
Orada gelebilirsiniz.
Hayır.
Hadi iyi günler.
Hayır ama hayır ya. Neden bunu yapıyorsun? Hayır. Hayır. Hayır, bu olamaz. Hayır. Hayır. Bahar. Bahar neredesin?
Ne oldu ya?
Bahar. Bahar. Bahar canım arkadaşım gitme. Lütfen gitme.
Ne oluyor ya?
Canım arkadaşım. Niye gidiyorsun? Gitme.
Nereye ya? Ben buradayım ya işte.
Ya gidiyorsun işte. Gitme ama.
Nereye gidiyorum ben? Buradayım ya evin içinde. Gördüğün gibi yani.
Ben galiba bir kabus gördüm.
Yine sen şaşırmışsın galiba.
Olabilir. Her neyse. Bu arada biz ne yapacaktık hatırlıyor musun?
Ne yapacaktık?
Lanetli eve gidecektik hadi.
Ya biz lanetli yerinde ne işimiz var ya? He, bu arada bugün sen geleceksin buraya. Haberin olsun.
Ne?
Ona göre üstünü giyin. Ben üstünü giyin.
Ben mi?
Evet.
Hayır. Ya. Tamam. Vallahi gidiyorum ben artık. Hakkını helal et. Ölürsem valla o canavarla savaşacağım ben. Ah, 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 ah. Ah! Sen de kimsin?
Merhaba. <laughs>
Git, git lütfen git. Git lütfen git bak. Neden varsın? Sen kimsin?
Ben kimim biliyor musun? Kim olduğumu öğrenmek için bu evdeki sırrı çözeceğiniz.
Ne? Anlayamadım.
Bu evdeki sırrı çözeceğiniz. Ondan sonra benim kim olduğumu söyleyeceğim.
Sırrı mı? Burada ne sırrı var ki?
Orasını da siz bileceksiniz artık. <laughs>
Ne? Ben çok korkmaya başladım. Seni öldüreceğim. Seni polise şikayet edeceğim.
Beni polise şikayet etsen bile ben kaybolurum direkt.
Ne? <laughs> Ya git bak. Bak bizim işimizi zorlaştırma. Seni polise şikayet edeceğiz. Göreceksin sen. Gününü göreceksin. Sen çok kötü bir insansın. Bunun farkındasın öyle değil mi?
Ötte gör bakalım polise şikayet. Ben sana neler yapıyorum.
Ne yaparsın?
Ne yaparım biliyor musun? Orasını da ben bilirim.
Lütfen bir şey yapma bak. Bana bir şey yapma. Arkadaşıma lütfen bir şey yapma. <laughs>
<laughs>
Bahar! Geliyor! Ya nasıl, bir dakika nasıl kayboldu? Geliyor! Hayır! Nasıl olabilir? Bahar nerede? Yoksa o canavar Bahar'ı yer. <laughs> Ne yapacağım ben Bahar? Bahar, kız Bahar nerede gitmedi sen bu kız Bahar? Nerede?
Bahar nerede biliyor musun?
Nerede?
Cehennemin dibinde.
<laughs> Bir dakika ya. O. Sen Bahar'ın içine mi girdin yoksa?
Yok ya. Orasını sen.
Sesin gelmiyor şu anda. Sesin bir anda kısıldı, ben anlamadım. Sen gerçekten hayaletsin. Seni öldüreceğim. Senin işin bitecek. Kamera alıp seni çekim yapacağım. Ya seni kamerayı alıp çekeceğim. Göreceksin sen.
Nasıl çekeceksin? Bahar nerede biliyor musun?
Nerede? Lütfen arkadaşıma zarar verme.
Cehennemin dibine gidecek.
Nasıl ya? Öldürme kardeşim.
Onu
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Görüşürüz.